Yalnız. Peynir var aslında ama bir tane alayım. Peynirsiz de olmaz. Peynirsiz de olmaz. Bu peynirsiz olmaz. İlla olacak. Neyse biz de ıvır zıvıra bakalım durun. Ivır zıvıra bakalım. Böyle. Bunlar var. Dur. Şimdi birazdan değerler kapanıyoruz. Küçücük tava. Tava isteyen var mı? Bakalım daha neler var, neler var, neler var. Neler var? Hiçbir şey umurumda değil ha. Bir gün insanların hevesi kaçıyor. Bak bu tencereler iyiymiş video falan. Aslında gelip almak lazım. Dibine tutar bilmiyorum. Tavalarda bilmiyorum iyi midir? Her şey güzel pişirmiyor. Bak bir tane o şeyin tefalin var. Onu kullanıyorum çoğunlukla. Bunlardan var, hiç güzel pişirmiyorlar. En iyisi tefal. Nedense içine ne yerleştirdiyseler. Bak bu gırgır da güzelmiş ha. Hem de ucuz valla. Kalır mı pazartesine geleyim ben benimkine. Bak bunlar da böyle iyi. Sivifa. Başka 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 ne istiyoruz? Vileda. Bunlar da güzeldir. Fiyatı da iyi, uygun. Düşmüş. Biraz bir şeyler düşürmüşler galiba. Bak silmek için yeri kırk euroya su fışkırtıyor galiba. Nasıl oluyor bilmiyorum. Allah Allah. Ben çamaşır için. Bilmiyorum. Taşıyamam zaten. Ancak eşimle gelmem lazım. Önceden hep taşırdım, yakındı. Şimdi yok, buradan taşıyamıyorum. Waffle o şey makinesi. Ha, bak beyazları da varmış. Bilmiyorum kaçadır da. Bak bu Silit'in şeyleri de iyi oluyor, tencereleri. Kullanıyorum evet ama böyle büyük lazım değil bana. Satılmışlar.
Set olarak da oluyor. Küçük tencere, beyaz. Öyle almam lazım dışını. Videolarda çıkmamam için. Hoş geldin çikolatam. Yenileyim dedim. Yani siz buralara da bakmazsanız bunu biliyor musunuz? Bu çok iyi ha. Havadayken tenis oynar gibi sinekleri öldürüyorsun bununla. Yakıyor pışt. Peşine koşmana gerek yok. Acayip güzel. beş euro. Aslında bunları sevmiyorum. Bunların köşelileri iyi saplarının. Yuvarlaklar güzel olmuyor. Güzel çıkmadılar. Tavsiye ederim onu. Olursa alın.